Bugün Tayland'ın inini, cinini, her şeyini ortaya koyacak bir dosya çıkartıyoruz hep birlikte arkadaşlar. Bir sonraki konum para. Ay çok konuştum gerçekten ama yani. <laughs> Yanımızda ne kadar para getirmeliyiz, cash mi getirmeliyiz, baht mı getirmeliyiz, kredi kartı mı harcamalıyız falanlar filanlar, bu tarz sorular. Bir kere öncelikle güvenlik olarak hani bilmiyorum. Yani ne kadar güvenli olduğunu bilmiyorum ama biz şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadık. Hani böyle bir hiçbir atakta bulunulmadı yani bize, hırsızlık atağında. Ve ben gerçekten turistlerin yani böyle tomarla, bahtla gezdiklerini görüyorum. Ben hiç öyle değil. Biz yani en başından beri en fazla gezdiğimiz yanımızda 3000 Tayı bahtıydı ki 3000 Tayı bahtı bir turist için aslında hiçbir şey yani. Çok hızlı harcıyorlar insanlar ama biz bu parayla 3 gün geçirdiğimiz de oldu yani. Birazcık sizin harcama şeklinize bağlı. 4 gün geçirdiğinde olabilir ki 2 kişi için söylüyorum bunu bu arada yine. Yani yanınıza çok fazla parayla dolaşmayın tabii ki yine. Ama şöyle açıklayacağım ki para çekme olaylarından siz ne kadar parayla dolaşmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Şimdi biz ilk geldiğimizde havaalanında, Tayland'ın havaalanında birazcık euro bozdurduk. Şimdi bu euro bozdurmayı belki biraz daha fazla yapabilirdik daha uzun süre gitmesi için. Biz biraz az para bozdurduk. 40 euro gibi bir şey bozdurduk sanırım. Ve yine bizi idare etti bayağı bir süre. Ama sonra şunu öğrendik ki biz normalde ikimiz de yurt dışı kartımız var diye rahattık. Hani para çekerken sıkıntı olmaz falan diyorduk. Ancak para çekerken yani fark etmiyor ne kartınız olursa olsun. Ben bunu aldım. Hangi banka olursa olsun da fark etmiyor muhtemelen. Çünkü biz birçok farklı yerden denedik. Bir farklı kartlarla denedik. Sizden 220 Thai bahtı, yani yaklaşık 4-5 dolar euro bir ücret alıyorlar ki 220 burada iki kişilik yemek yani akşam dışarı çıktığınızda. O yüzden neden bu parayı ödeyesiniz diyorsunuz aslında. Biz maalesef bunu bilmediğimiz için ve sonrasında da para bozduracak yer bulamadığımız için 3-5 kere para çekmek zorunda kaldık ve 3-5 kere bunu ödemek zorunda kaldık. Yani bu bayağı gereksiz bir masraftı. O yüzden bana kalırsa exchange yerlerini bulup paranızı direkt değiştirmek ve bu şekilde cash bulundurmak bence daha mantıklı gibi geliyor. Tabii bunun için de yanınıza euro getirmeniz lazım. O yüzden hani artık bunları taşıma taşımama konusu sizin birazcık inisiyatifinize kalmış diyebilirim. Yani biz çok az euro getirdik yanımızda. Gerçekten böyle 100-150 euro falan getirdik. Onun da dışında dediğim gibi çok çok az parayla ilerledik hep. Onun dışında hemen bahsetmek istediğim şey, biz burada TransferWise ve Revolut kullanıyoruz. Ben TransferWise, David de Revolut kullanıyor. Genel olarak ücretlendirmeler aynı gibi. Bunların ayrıntılarına şu an çok girmiyorum çünkü video çok çok dallanacak, budaklanacak. Onun dışında kartla harcama yapabiliyor musunuz? Şimdi genelde burada büyük AVM'lerde ve büyük markalar, McDonald's, Starbucks vesaire böyle franchise markalarda tabii ki de kartla alışveriş yapabiliyorsunuz. Ama yerel halka gelirseniz sokak yemekleri falan filan zaten genelde yani Büyük böyle isim yapmış bir yer olsa bile genelde cash kabul ediyorlar. Hatta ve hatta geçenlerde Michelin yıldızlı bir burada Thai yemekçisine gittik. Düşünün yani adamlar artık Michelin yıldızlı bir restoran. Tabii ki kartları var ama dediler ki 2000 baht sınırımız var dediler ve bizim de paramız yoktu açıkçası. Dedik yani ne olursunuz kabul edin artık, bir seferliğine kartla ödeyebilir miyiz falan dedik. Biz böyle 900 küsürdü sanırım bizim hesabımız. Tamam sizin için okey falan dediler. Kabul ettiler ama hani dediğim gibi genelde 2000 bahtın altına almıyorlar. Çünkü onlar da vergi sistemleri falan filan sanırım vergi ödemek istemedikleri için öyle elden cash halletmeye çalışıyorlar her şeyi. Onun dışında yine barlarda, publarda bilmem nelerde yine bak turistik bölgesinde olmasının bile önemi yok. Cash, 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 cash. Adamlar vergi ödememek için her şeyi cash alıyor. O yüzden kartla ödeyebileceğiniz yerler AVM'ler ve franchising yerler diyebilirim. Çok sınırlı yerler. O yüzden yani cash bulundurmak her zaman çok iyi. Ha bir de buranın böyle çok meşhur 7-Eleven diye işte marketi var. 7-Eleven aslında Amerikan market sanırım ama burada yani her sokak başında bir 7-Eleven var. Burada da kartınızı kullanabilirsiniz. Ancak onların da 200 Thai bahtı gibi bir limiti var. 200 Thai bahtından sonra kart kullanabiliyorsunuz. Onun dışında yine cash kabul ediyorlar. Dedikten sonra gelelim Tayland'ın cafcaflı ve aslında <laughs> beklendiğinizden daha farklı çıkan geldiğinizde buraya bazen sizi hayal kırıklığına uğratan sokak yemekleri. Evet arkadaşlar, sokak yemekleri hakkında hemen böyle biraz daha hızlı gitmek istiyorum çünkü çok fazla konuştum bu videoda. Sokak yemekleri hakkında en önemli ve ilk akla gelen soru hijyenik mi olsa gerek diye düşünüyorum. Ben buraya gelirken açıkçası bu kadar zorlanacağımı, bu kadar farklı şeyler göreceğimi hiç beklemiyordum. Ama benim vloglarımda da gördüğünüz gibi yani görmüşsünüzdür. Çok fazla sokakta hamam böceği, fare gibi hijyen sorunları var. Bunlar böyle filir filir yani her yerde geziyorlar. Bu yüzden <laughs> dolayı siz tabii ki böyle sokakta bir şeyler yerken biraz daha çekiniyorsunuz. Bundan daha da önemli bir sorun var ki 30-35 derece sıcakta şu anda. Bunun altında herkesin elinde bir seyyar tezgahı, bazılarında buz var, bazılarında yok. O yüzden sürekli zaten pişiriyorlar genelde hızlı bir şekilde. Ama hani hala ne kadar etkili olur bu pişirme yöntemi, bozulduktan sonra mı pişirdiniz, bozulmadan mı, bu güneş ne kadar altında kaldı falan gibi sorular. Hani insanlar çatır çutur yiyor, o ayrı bir konu yani. Böyle genelde şiş kebaplar var, sosisler, salamlar, işte domuz falan var. Yani o yüzden buraya geldiğinizde arkadaşlar bu tarz şeyleri artık biraz geçiyorsunuz. Yani hani artık şansa kadere ne olursa temiz mi değil mi, ne yedik bilmiyorsunuz. <laughs> Birazcık yani denemek için deniyorsunuz diyebilirim. Tayland'ın meşhur yemeklerinden bahsetmek istiyorum size. Şimdi hepsinin adı Tayıcı olduğu için çok fazla aklımda böyle tam adıyla yok. Benim favorilerimden biri Pad Thai. Ben sürekli Pad Thai yiyorum.
Bunun özellikle ben çok böyle et insanı olmadığım için sebzelisini denemiştim. Sebzelisi benim şu ana kadar favorilerimden biri olabilir sanırım. Bir de içerisine yumurta atıyorlar, onu atıyorlar ama aşırı sağlıklı bir şey yani aslında baktığında. Onun dışında tom yum var, papaya salat var ve işte bunun türevlerinde değişik körili, işte yellow curry, red curry, bla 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 diye binlerce sokak yemeği var. Ben size burada en meşhur olanlarını bu şekilde hemen ekrana dizeceğim ve siz burada görebilirsiniz. Hepsinin adından tek tek bahsetmeyeceğim. Bunları gördüğünüzde bunlar Tayland'ın meşhur sokak yemekleri diyebilirsiniz yani. Fiyatlar olarak gelirseniz bu bahsettiğim yemekler arkadaşlar sizin olduğunuz bölgeye, olduğunuz yerin hani ekonomik durumuna, işte elitliğine ya da işte kötü bir mahalle olmasına göre en az ne yedik biz? Papaya salatı 50 Thai bahtından yemiştik. Sanırım minimum buydu. 50 Thai bahtından çok çok lükse giderseniz 300 Thai bahtına kadar gidebilir. Bu geleneksel Thai yemekleri. Gerçi bu Michelin yıldızlı yerde tabii ki Thai bahtını 500 bahta yedik. Bir tabak o 500 bahtı. Hani o yediğimiz en pahalısıydı gerçekten. O yüzden böyle 50 ile 500 baht arası değil ama 500 baht biraz uçuk yani. Hani Michelin starlı diyorum size. Hani ortalama kaç para vermeliyiz Gizem diyorsanız bakın size söylüyorum. 80, 90, 100, 120 maksimum yani. Bir de burada sokak yemekleriyle aslında bağlantılı olduğu için marketler çok meşhur. Hafta sonu marketi var, gece marketi var, gündüz marketi var. Her yerin ayrı ayrı bir marketi var. Mesela Chinatown'da sabah başka bir yemek kültürü ve başka sokaklar ünlü. Akşam gidiyorsunuz Chinatown'a, sokağı kapatmışlar resmen. Bir gittik yani iki taraflı böyle ana yoldan sokak yemekçileri satılıyor. Sokak yemekçileri var, başka şeyler satıyorlar falan gibi şeyler var. O yüzden yani buranın böyle market işte kültürü çok fazla dediğim gibi. Şimdi bunların eğer popüler marketlerine giderseniz yine fiyatlar dediğim gibi iki katı olan fiyatlara denk gelecektir. Yani yiyeceğiniz şeyler 100 bahttan 300 baht arasında değişecektir. Bir öğün için söylüyorum. Ancak böyle ara sokaklardaki işte çok turistlerin gitmediği ya da ara sokak demeyeyim de turistik bölge olmayan yerlerdeki marketlere giderseniz bu fiyatlar kesinlikle çok daha aşağıya düşecektir diyebilirim yani. Biz burada Chatuchak pazarına gitmiştik. Bu pazara gidilmesini öneririm açıkçası. Zaten vlogunu da görmüşsünüzdür. Pazarlar güzel oluyor. Yani orada bir de alışveriş içinde kıyafettir, hediyelik eşya vesaire. Bence deneyimleyin derim tabii ki yani. Başka bir konuya geliyorum. Burada tabii ki sim kart, internet bu tarz şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi biz buraya geldiğimizde sadece bir adet sim kart aldık ve onu da benim telefonuma taktık. Kaça aldık? 200 Thai bahtına aldık. Ben dedim ki bunu ben bayağı bir kullanırım falan diyordum. Üçüncü günde <laughs> bana mesaj geldi işte bitmiştir paketiniz falan filan diye. Ben burada True diye bir sim kart markasından aldım ama 7-Eleven'ın içerisinde satılıyordu. Bir de Ice diye bir şey var sanırım. Ice'ler sanırım daha fazla noktada. Şimdi bahsedeceğim şey şu. Her Böyle sim kart yerinin bedava noktaları var. Sim kart noktaları var. Genelde mesela AVM'ye girdiğim anda benim telefonum bu True'nun sim kart şeyine bağlanıyor, yani internetine bağlanıyor otomatik olarak. Mesela AIS'in de böyle birçok yerde noktası var. O yüzden böyle sokakta yürürken bile bazen telefonuma mesajlar gelmeye başlıyor. Yani çünkü şu an sürekli mobil verimi kapalı tutuyorum. Geldiğimiz günden beri sadece bir kere paket aldık. Ondan sonra bir daha yapmadık. Sanırım bu True'nun böyle ortak o işte internet paylaşım noktalarını kullandıkça size böyle bir tekrardan 100 megabayt, 200 megabayt gibi böyle hediyeler veriyorlar sanırım. Çünkü ben her seferinde bitse de mesela birkaç gün sonra açtığımda mobil verimi bir şekilde paketim azıcık daha gelmiş oluyor falan. Biraz daha kullanıyorum, biraz daha bitiyor gibi böyle bir dünya döngüye girdik. O yüzden biz bir daha paket almadık açıkçası. Onun dışında nerede internet var? Böyle otobüs duraklarında, eğer büyük otobüs duraklarıysa orada zaten bedava internet yine var. AVM'lerde var. Genelde 7-Eleven'lara yakın noktalarda var. Derken derken bir şekilde siz yani yolunuzu buluyorsunuz arkadaşlar. Sim kartsız, internetsiz de bence bir şekilde yapılabiliyor. Ve biz Google'ın map'ini, Bangkok'un böyle tüm geniş haritasını offline olarak indirdik. Bu aşırı yararlı oluyor arkadaşlar. Benim şu anda gitmem gerekiyor. Çünkü yine para bozduracağım ve para bozdurma yerleri kapanmadan oraya varmalıyım. Umarım dinlersiniz yani. Çünkü çok güzel bilgiler verdim ve hani çok konuştum, bilmiyorum. O yüzden bu videoyu hemen burada kapatacağım. Lütfen dediğim gibi aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.